Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu yepyeni paylaşımlar etti. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Başarılı oyuncunun güzel paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.